Merhaba sevgili öğrenciler. Yazılılar başlıyor ve kanalımız detaylı yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılımız Fen Bilimleri 2. yazılı. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan İngilizce yazılı videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu videonun linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. İlk bölümde doğru ya da yanlış yazıyoruz. Her biri 1 puan. Kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebilir. Evet, kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebilir. Kuvvet neydi hatırlayalım. Cisimlerin şeklini değiştirebilen, duran bir cismi harekete geçirebilen, hızlandırabilen, yavaşlatabilen, durdurabilen, döndürebilen etkiye kuvvet diyorduk. Bir mıknatıs ortadan bölündüğünde mıknatıslık özelliği kaybolur demiş. Yanlış arkadaşlar. Bir mıknatısı ne kadar bölerseniz bölün, yeni oluşan parçalar da mıknatıs özelliği gösterir. Mıknatıslarda aynı kutuplar her zaman birbirini çeker. Yanlış. Aynı kutuplar birbirini iter arkadaşlar. İki kutbu var biliyorsunuz. S ve N şeklinde arkadaşlar. N, N, S, S birbirini iter. Zıt olduğunda çeker. Duran topa vurduğumuzda itme kuvveti uygularız. Doğru arkadaşlar. İtme kuvvetiyle topa vuruyoruz. Topu harekete geçiriyoruz. Durağa yaklaşmakta olan otobüs hızlanma hareketi yapar. Yanlış tabii ki. Durağa yaklaşmakta olan otobüs yavaşlama hareketi yapar arkadaşlar. Hızlanma yaparsa ne yapar? Durağa dalar yani yolcuların üzerine daldırmayalım otobüsü. Ne yapacak? Frene basacak. Sürtünme kuvvetiyle beraber tekerlekler arkadaşlar, o balataların tekerlekleri sürtünmesiyle birlikte ne yapıyor? Otobüs duracak. Yavaşlayacak önce, daha sonra duracak. Yeşilay sigara, alkol ve madde bağımlılığına karşı mücadele eden bir kurumdur. Doğru arkadaşlar. Yeşilay'ı Kızılay'la birlikte veriyor. Öğrenciler bunları karıştırıyor. Kızılay ne yapıyor? Doğal afetlerde arkadaşlar insanlara yardım ediyor. Bir de kan bağışı kampanyaları düzenliyor. Yeşilay bu sigara, alkol bununla mücadele eden kurum Yeşilay. Katkı maddeli hazır besinler taze besinlerden daha sağlıklıdır. Yanlış arkadaşlar. Taze besinler daha sağlıklıdır. Buzdolabının kapağını kapatırken itme kuvveti uygularız. Doğru. Kapağını açarken çekme kuvveti uyguluyoruz. Kuvvet duran bir cismi harekete geçiremez, geçirebilir. Topa vurduğumuzda arkadaşlar ne yapıyor? Top harekete geçiyor. Ya da bir alışveriş arabasını ittirdin ya da bir oyuncak arabayı ittirdin, harekete geçiyor. Mıknatısların N ve B olmak üzere iki kutbu vardır. İki kutbu vardır. Fakat bu kutuplar arkadaşlar kuzey ve güney şeklindedir. İngilizceden geliyor. İngilizce'de north ne demek? Kuzey demekti north. Güney ne demekti? South. İşte S ve N oradan geliyor. Yani batı diye bir kutup yok mıknatıslarda arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış. İkinci bölümde hangi besin bulunur yaz. Ekmekte tabii ki arkadaşlar ne bulunur? Ekmek bir buğday ürünüdür. Yani tahıl ürünüdür. Yani arpadan, buğdaydan yapılır ekmek. O yüzden bunda karbonhidrat vardır. Vücudumuzun birincil enerji kaynağıdır. Karbonhidrat yetmeyince ne yapıyoruz? Şekerden alıyoruz enerjiyi.
Burada yumurtada arkadaşlar tabii ki protein vardır. Karpuzda, tüm sebze ve meyvelerde vitamin bulunur bol miktarda. Tavukta bol miktarda protein bulunur. Sodada arkadaşlar ya da maden suyu diyoruz. Maden suyunda bol miktarda mineral bulunur. Maden sularının üzerine arkadaşlar üzerindeki o etiketi okursanız yani bir sürü magnezyum, fosfor sayıyor, bir sürü mineral. Tavukta tabii ki yine protein bulunur. Bütün et, süt, arkadaşlar bu ürünlerde ve bunların ürünlerinde ne var? Et, balık, yumurta, tavuk. Bunlarda protein var bol miktarda. Simit. Simit arkadaşlar nedir? Yine bir buğday ürünü. Undan yapıldığı için bunda da karbonhidrat bol miktarda bulunur. Evet, sebze ve meyvelerde vitamin bol miktarda bulunur dedik. Marulda yine vitamin var. Ayçiçeğinden ne var? Ayçiçek yağı yapıyoruz bak. Yağ. Evet, cevizde, ayçiçeğinde arkadaşlar bol miktarda yağ bulunuyor. Balıkta protein bulunur bol miktarda. Üçüncü bölümde kuvvetin hangi etkileri eşleştir? Serbest vuruştan futbolcunun gol atması. Serbest vuruşta arkadaşlar top durur. Hani baraj kurulur. Futbolcular, rakip futbolcular baraj kurur. Ve bir oyuncu serbest vuruştan ne yapar? Kaleye doğru topu atar. Futbolcunun gol atması burada ne? Duran topu harekete geçiriyor. Yani burada harekete geçirme etkisi var kuvvetin. Durağa yaklaşan otobüsün hareketi bir yavaşlama hareketidir. Yani kuvvetin arkadaşlar yavaşlatma etkisini görüyoruz. Oyun hamurunu şekillendirmek. Oyun hamurunu şekillenme kuvvetin şekil değiştirici etkisidir. Şekil değiştirme. Bisiklet giderken gidonu sağa çevirmek. Gidon arkadaşlar bisikletin direksiyonu oluyor yani. Bu da yön değiştirme etkisidir. Gelen bir topu da arkadaşlar vurmak mesela. Gelen bir topu karşılamak voleybolda, teniste veya futbolda rakibin attığı topu onlara doğru atmak zıt yönde. Onda da yine yön değiştirme etkisi var. Topun yönünü değiştiriyorsun. Yuvarlanmakta olan topa Messi'nin aynı yöne doğru vurması. Aynı yöne doğru vurduğumuzda arkadaşlar top zaten yuvarlanıyor bak. Belli bir hızda gidiyor bir yere doğru. Sen buna aynı yönde bak bu yöne doğru vurduğunda hızlandırma hareketi yaparsın. Fakat zıt yönde vursaydı ne yapar? Yön değiştirme etkisi olurdu o zaman. Dördüncü bölümde verilen ifadelerle doldur. Viraja giren otomobil değiştirme hareketi yapar. Viraja girdiğinde otomobil arkadaşlar viraj nereye doğruysa sağa ya da sola doğru. Ne yapacak burada? Yön değiştirme yapacak otomobil arkadaşlar. Yeşil ışık yandıktan sonra harekete başlayan araç ne yapar? Hızlanma hareketi yapar. Kırmızı ışığı gördüğünde, kırmızı ışık verdiğinde ne yapacaksın? Önce yavaşlama, sonra durma hareketi yapar. Maddelerin işlenmeden önceki doğal durumuna ham madde denir.
Hareket halindeki cisimleri durdurmaya çalışmak tehlikeli olabilir. Tabi her cismi değil arkadaşlar. Siz bir git bir tırı, bir arabayı, treni durdurmaya çalışmak nedir? İmkansız bir şeydir. Yani böyle bir şey olamaz. Tehlikeli olabilir tabii ki yani. Ama hareket etmekte olan bir topu durdurmaya çalışmak değildir tabii ki. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinin yönü batıdan doğuya doğrudur. Sınavlarda size batıdan doğuya doğru verir bazen. Bazen de sağdan sola doğru der. Bazen saat yönünün tersi der arkadaşlar. Üçü de aynı şeyidir. Batıdan doğuya, sağdan sola, saat yönünün tersi. Üçü de aynıdır. Klasik bölümü bitirdik. 40 puan idi. Kalan 15 soru test. Her biri 4 puan. 15 çarpı 4 60 puan yani. Besinleri dondurarak saklama yöntemi hakkında bazı bilgiler verilmiş. Hangileri doğrudur bunlardan? Dondurulacak besinler temiz ve taze olmalıdır. Evet, doğru arkadaşlar. Temiz ve taze olmalı. Çözdürülen besinler kısa sürede tüketilmelidir. Tabii ki çözdürülen besinler kısa sürede tüketilmezse hızlı bozulur. Çözdürülen besinler yeniden dondurulabilir. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Dondurduğumuz özellikle et, balık, tavuk gibi gıdaları özellikle bunları dondurduk bir kere. Daha sonra çözdürdüğümüzde arkadaşlar tüketemedik diyelim, biraz kaldı.
Ben buna cevap veremedim.
Bunu tekrar dondurup dolaba koymak sağlıklı değildir. O yüzden 1-2 doğrudur. İkinci soruda mıknatısla ilgili hangisi doğrudur diyor. Mıknatıs iki parçaya ayrıldığında kutupları kaybolur. Kaybolmaz arkadaşlar. Mıknatısların bunları parçalara ayırsak da mıknatısları, yeni oluşan parçalar da arkadaşlar yine kutuplara sahiptir. N, S şeklinde kutupları vardır. Kutuplar kaybolmaz. Mıknatıs madeni parayı çeker. Çekmez arkadaşlar. Neden çekmez? Çünkü madeni paranın çoğu bakırdan yapılır. %80 oranında bakırdır. Geri kalan az bir kısmı nikelden yapılır. Nikeli çekiyor hocam mıknatıs. Arkadaşlar çoğu bakırdan yapıldığından dolayı %80 oranında bakır bulunduğu için madeni parada çekmez. Çünkü mıknatıs bakırı çekmez. Şimdi mıknatısın çektiği maddeleri hatırlayalım. Bunu arkadaşlar kadın diye kodlayabilirsiniz. Bakın yani kobalt, demir ve nikelden yapılan maddeleri mıknatıslar çeker. Fakat madeni paranın içerisinde çoğunluk olarak bakır olduğu için çekmez. Yani bakırı, çinkoyu, alüminyumu çekmez arkadaşlar. Mıknatısın farklı kutupları birbirini iter. Evet, farklı kutupları arkadaşlar birbirini çeker. Evet, artı eksi birbirini çekiyor. NS arkadaşlar ne yapar? NS birbirini arkadaşlar çeker. Fakat SS olduğunda, NN olduğunda ne yapıyor? Birbirini itiyor arkadaşlar aynı kutuplar. Mıknatıslar bakırdan yapılmış maddeleri çekmez. Evet, bakırdan yapılmış maddeleri çekmez arkadaşlar. Madeni para buna bir örnek diyebiliriz.
Üçüncü soruda hangisinde kuvvetin yavaşlatıcı etkisi gözlemlenir diyor. İkinci kattan düşen saksı ne yapar? Harekete geçmiş ve giderek arkadaşlar hızlanmıştır. Burada yavaşlatıcı etkisi değil, hızlandırıcı etkisi söz konusu. Harekete geçirici etkisi gözlemlenir. Durağa yanaşan otobüs ne yapar arkadaşlar? Yavaşlar. Durakta durur. Evet, yavaşlatıcı kuvvetin, hangi kuvvetin burada yavaşlatıcı etkisi var? Sürtünme kuvvetinin. Hangi sürtünme kuvveti? Arkadaşlar hem yerdeki sürtünme tekerleklere uygulanan hem de tekerleklere fren balatalarının uyguladığı sürtünme kuvveti otobüsü yavaşlatır. Doğru cevap Bursa'dır. Alışveriş arabasını iterek götürmek. Araba dururken sen bunu harekete geçiriyorsun. Evet, burada harekete geçirici etkisi. Katlanarak uçak yapılan kağıt. Burada şekil değiştirici etkisi var. Dördüncü soruda sağlıklı beslenen bir kişi hangisini yapmaz diyor. Taze ve doğal besinler tüketmeliyiz. Evet, bunu tüketir. Doğru. Paketlenmiş ürünlerin son kullanma tarihine dikkat etmeliyiz. Doğru.
D.
Eminsiniz ki karar verdiniz.
Eminim, eminim.
Yağ ve şeker gibi enerji verici besinlere öncelik vermeliyiz. Yanlış arkadaşlar. Yağ ve şeker gibi besinlere öncelik vermeyeceğiz. Bunlar sonlarda yer alacak. Önceliğimiz ne olması gerekiyor? Karbonhidratlı, proteinli ve vitaminli besinler öncelik. Her çeşit besinden yeteri kadar yemeliyiz. Evet, bu ifademiz doğrudur. C yanlış. Proteinlerle ilgili hangisi yanlıştır? Vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev yapan besindir. Doğru. Yani gelişmemizi, boyumuzun uzamasını, arkadaşlar, yaraların iyileşmesini, tırnakların uzamasını, saçların uzamasını, kırılan herhangi bir kemiğin onların iyileşmesini arkadaşlar proteinler sağlıyor. Saçlarımız ve tırnaklarımızın uzamasını sağlar. Doğru. Kırılan kemiklerimiz onlar sayesinde daha hızlı iyileşir. Doğru. Tahıllarda bol miktarda protein bulunur demiş. Yanlış. Tahıl dediğimiz arkadaşlar nedir? Buğday, arpa, yulaf. Onları kastediyor. Buğday, arpa, yulaf. Onlarda bol miktarda karbonhidrat bulunur. Proteinlere de et, süt, balık ve arkadaşlar yumurta bunlarda bulunur. Mıknatıs hangisini çekmez? Demir kapı. Demir kapıyı çeker. Ne? Kadın diye kodlamıştık arkadaşlar. Kobalt, demir ve nikelden yapılmış maddeleri mıknatıs çeker. Demir kapıyı mıknatıs çeker. Yani demir kapıya yapışır ya da çeker arkadaşlar. Kobalt çubuk çeker. Nikel çubuğu da. Alüminyum tencere. Alüminyum tencereyi arkadaşlar bakırdan yapılmış, çinkodan yapılmış çubukları, tencereleri çekmez arkadaşlar. Denizli. 7. soruda hangisindeki kuvvetin etkisi diğerlerinden farklıdır? Raketle gelen topa vurulması. Bakın gelen top arkadaşlar bu yönde hareketi. Sen raketle buradan vurduğunda ne yapıyorsun? Bak zıt yönde kuvvet uyguluyorsun. İtme kuvveti uyguluyorsun ve topun yönü değişiyor. Yön değiştirme etkisi var burada. İtme kuvveti uyguluyorsun. Evet, burada bu.
Rakipten gelen topun karşılanması. Bununla aynı mantık bakın. Yine buradan geliyor top. Sen bu şekilde bu tarafa doğru vuruyorsun. Onlar bu tarafa doğru. Bak bununla aynı mantıkta. Aynı mantıkta. Topun direkten geri dönmesi. Bak burada direkt karşılıyor topu. Direkten ne yapacak top? Başka bir yöne doğru gidecek. Bu tarafa, bu tarafa vesaire. Sen bu taraftan atıyorsun topu. Yine yön değiştirme etkisini görüyoruz burada da. Duran topa vurulması. Top burada durmakta. İtme kuvveti uyguluyorsun. Harekete geçiriyorsun. Burada kuvvetin harekete geçirici etkisi var. A, B, C şıklarında yön değiştirici etkisini görüyoruz. Cevabımız Denizli oluyor. 8. soruda mıknatısların birbirlerini itme ve çekme durumları hangisine doğru verilmiştir? Baktığımızda arkadaşlar ne demiştik? S, S ve N, N birbirini iter, N, S, S, N birbirini çeker. Zıt kutuplar birbirini çeker demiştik. Bu south güney, north kuzey ifade ediyordu. İki kutbu vardı. Evet, S, N birbirini arkadaşlar ne yapar? Çeker. Bunlar çeker. A'da iter demiş bak. Bunu eledik. A'yı. C'yi de eledik. S, S birbirini ne yapar? İter. N, N birbirini yine iter. N, S birbirini çeker arkadaşlar. Cevabımız tabii ki bakın çeker, iter, çeker, iter şeklinde dedik. Denizli oluyor. 9. soruda ülkemizde sigara kullanımıyla mücadele etmek amacıyla çeşitli önlemler alınmakta. Hangisi bu önlemlerden birisi değildir? Kızılay Kurumu'nun yardım faaliyetleri. Arkadaşlar Kızılay demiştik ki kan bağışı kampanyaları düzenliyor, doğal afetlerde insanlara yardım ediyor, çadır kuruyor, battaniye dağıtıyor vesaire. Kızılay Kurumu'nun görevi bu değil. Ne demiştik? Yeşilay. Yeşilay'la Kızılay karıştırma birbirine. Yeşilay'ın görevi bu. Madde bağımlılığıyla mücadeleydi. Sigara, alkolle. O yüzden cevabımız A. 18 yaşından küçüklere sigara satış yasağı. Önlemlerden birisi. Dumansız hava sahası uygulaması bir önlem. Sigara içme yasağı kapalı alanlarda bir önlem. 10. soruda numaralandırılmış durumlarda top üzerinde kuvvetin hangi etkileri gözlemlenebilir? Duran topa vurulması. Duran topa vurulması nedir? Harekete geçirme ya da hızlandırma diyebiliriz arkadaşlar. Duran topa vurulması. Bak burada yavaşlama demiş. Top zaten duruyor. Nasıl yavaşlayacak? Yön değiştirme. Arkadaşlar yön değiştirme hareket halindeki bir cisme oluyor yön değiştirme. Belli bir zaten top duruyor. Bir yönü falan yok yani. Ne oluyor? Bak burada hızlanma vermiş. Evet, harekete geçirme olsaydı harekete geçirmeyi de düşünebilirdik. Topun direğe çarpması. Topun direğe çarpması ile birlikte ne yapar? Yönü değişir arkadaşlar. Ne yapacak? Direğe delip direğin içinden mi geçecek? Daha devam edecek mi yoluna? Yoluna devam edemez yani. Burada direk varsa ne yapacak burada direkten? Ya sağa gidecek ya yukarı doğru gidecek ya geri gelecek yani.
O yüzden yön değiştirme etkisi olacak. Evet, A şıkkında yavaşlama demiş. Olmaz. C şıkkı. Durdurma. Atılan topun kaleci tarafından tutulması. Kaleci topu tuttu, durdurdu şeklinde. 11. soruda hangisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinin bir sonucu değildir? Dolanma hareketi arkadaşlar nedir? Bir yıllık harekettir. Bir de günlük hareketi vardı dünyanın. Kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketiydi. O da sağdan sola doğruydu arkadaşlar. Yani batıdan doğuya, saat yönünün tersine yapıyordu onu. Dolanmayı da saat yönünün tersine yapıyor. Günlük hareket diyorduk biz dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketine. Onda günlük sıcaklık farklılıkları oluşuyordu. 24 saat bir gün oluşuyordu. Gece gündüz oluşuyordu. Dolanma hareketiyle ne oluyor? Mevsimler oluşuyor. Bir yıl oluşuyor. 365 gün. Yıllık sıcaklık farklılıkları meydana geliyor. Fakat gece gündüz ne yapıyor? Bir gün 24 saat arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşuyor. 12. soruda verilen görsellerde uygulanan kuvvetler temas gerektirip gerektirmemesine göre gruplanırsa hangisi grup dışında kalır diyor. Evet, temas gerektiren kuvvetler var arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvetler nedir? Kas kuvveti, kaldırma kuvveti, itme, çekme, sürtünme kuvvetleri temas gerektirir. Dokunma gerektirir o cisme. Fakat bir de temas gerektirmeyen kuvvetler var. Nedir bunlar? Yer çekimi kuvveti mesela. Mesela dalda duran elmayı yer çekimi çekiyor. Mesela, değil mi? Bir şeyi ya mesela bıraktık havadan yere düşüyor. Sebebi ne? Yer çekimi kuvvetinin onu çekmesi. Temas gerektirmiyor mesela bu, değil mi? Veya başka kuvvet ne var arkadaşlar? Manyetik kuvvet. Manyetik kuvvet mıknatısların uyguladığı kuvvettir. Mıknatısların da bir cismi çekebilmesi için ona temas etmesi, dokunması gerekmez. Yaklaşması yeterli olur arkadaşlar. Bir de ne var temas gerektirmeyen kuvvet? Elektrik kuvveti var yine. Mesela plastik cetveli saçına sürttün, küçük kağıt parçalarını yaklaştırdın, çekiyor onları. Temas etmeden hemen çeker mesela, mıknatıs gibi. Evet. Pencereyi açmak nedir arkadaşlar? Pencereyi açmak, bak burada çekme kuvveti uyguluyorsun. Pencere çekiyorsun. Bu da temas var. Bebek arabasını itmek. Yine temas var burada. Ne var burada? İtme kuvveti uyguluyorsun. Burada bak burada ne var? Temas, temas. Yani temas gerektirmeyen dışarıda kalacak. Tabii mıknatıs verilmiş hemen zaten. Bu temas gerektirmiyor. Salıncağı sallamak. Temas etmen gerekiyor. Bak burada itme kuvveti uyguluyorsun burada. Burada da yine itme, temas gerektiren, temas gerektiren. Burada ise manyetik kuvvet var. Temas gerektirmeyen bir kuvvet. 13. soruda hangisi yiyecek israfını önlemek için yapılması gerekenlerden biridir? Alışveriş sırasında ihtiyaçtan fazla yiyecek alınmalı. İhtiyaçtan fazla alırsan ne yapar? İsraf olur. Olmaz. Bayat ekmekler yemek yapılarak değerlendirilmeli. Evet, bayat ekmeklerden arkadaşlar birçok şey yapılabiliyor. Bayat ekmeklerden yapılabilen tatlılar var mesela.
Veya farklı yemeklerde değerlendirilebiliyor. Evet, o yüzden bayat ekmekler mesela köfte yapımında kullanılabiliyor. Köfte harcı olarak kullanılır. Çözdürülmüş olan bir besin tekrar dondurulmalı. Hayır arkadaşlar, çözdürülmüş olan bir besin hızlıca tüketilmelidir. Tekrar dondurulup dolaba konmamalıdır. Sağlıklı değil. Tabaklara büyük porsiyonlarda yemek konulmalı. Adam nasıl bitirecek yani? Gerisi kalır çöpe gidecek. 14. soru, kuvvetle ilgili hangisi doğrudur? Hareket halindeki bir cismi hızlandırmak için onun hareketine zıt yönde bir kuvvet uygulanmalı. Arkadaşlar mesela top ne yapıyor? Diyelim ki top hareket ediyor, yuvarlanıyor, hareket ediyor. Hareket halinde bir cisim top. Onun hareketine zıt yönde kuvvet uygularsam, yani buradan böyle kuvvet uygularsam hızlanır mı top? Hayır, hızlanmaz. Top önce yavaşlar sonra durur gibi. Evet, bu yanlıştır. Kuvvetin etkisiyle gerçekleşen bütün şekil değişiklikleri kalıcı şekil değişikliğidir. Kalıcı değildir. Esnek cisimlere mesela esnek cismin şeklini değiştirdin. Bir süngerin üzerine bastırdın, çöktü. Sen kuvvet elini çektiğinde orada itme kuvvetini bıraktın. Sünger tekrar eski haline geri döner. Yani kalıcı şekil değişikliği diyemeyiz yani kuvvetin etkisiyle gerçekleşen bütün şekil değişikliklerini. Böyle bir genelleme yapamayız. Ama oyun hamuruna şekil verdin. Tamam, o kalıcı. Mesela kağıdı uçak yaptın. Kalıcı. Ama her cisimde olmaz bu. Canlıların hareket edebilmesi için dışarıdan herhangi bir kuvvet uygulanmasına gerek yoktur. Gerek vardır arkadaşlar. Yani hareket edebilmesi için ne yapacak? Bir kuvvet lazım. O kuvvet uygulanmadan nasıl harekete geçecek? Hareketli bir cisme hareket yönüyle aynı yönde bir kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır. Evet, bu ifademiz doğru. Top bu şekilde arkadaşlar hareket ediyor. Hareket halinde. Futbolcu koştu geldi arkasından vurdu. Top ne yapar? Hızlanır gibi. Son soruda mıknatısın çektiği eşyalar hangi seçenekte verilmiştir? Mıknatıs ne yapıyordu arkadaşlar? Demiştim kobalt, demir ve nikelden yapılmış maddeleri çeker diyoruz. Kalem demiş burada arkadaşlar. Kalem nedir? Burada verilen kalem, bakın şu boyama fosforlu kalem veya şuradaki kurşun kalemler, bunları çekmez. Demirden yapılmış kalemler değil buradakiler. Ve demirden yapılmış bir kalem olsa mesela tamamen demirden yapılmış bir kalemi çekebilir. Silgi demiş, silgiyi zaten çekmez, gitti. Kalem tıraş. Kalem tıraşı çeker arkadaşlar. Bak kalem tıraşın şu kısmı, bak şu kısmı demir. Bu kalemi açtığımız kısmı. Makas. Evet, makas demir çeker. Raptiye. Evet, raptiyeyi de çeker demirden. Ataş arkadaşlar. Ataş yine çeker. Demirden yapılır ataş. Yani nikelden yapılır. Nikel olarak da çekebilir. Cevabımız B. Fosforlu kalemi çekmez. Burada bakın cetveli çekmez zaten. Burada kalemleri vermiş. Bu kalemleri çekmez. Kalemliği de çekmez. Kalemlik plastik. Arkadaşlar o yüzden B. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Başarılar.